Arkadaşlar merhabalar. Bugün size tanıtmayı düşündüğüm kitabın ismi Mima. Çok farklı bir isim, hiç duymadığımız bir isim ve böyle de bir isim koyarak da zaten kitabı direkt merak uyandırılacak da bir isim olduğunu söyleyebilirim. Kitabın yazarı Yüce Zerey, 19 lirayla 32 lira arasında internette bu fiyat aralığında çok rahatlıkla bulabileceğinizi söyleyebilirim. Kitap 308 sayfadan oluşuyor. Doğan Kitap tarafından basılmış ve 2019 yılında da birinci baskısı yapılıyor ve şu an benim elimde de 7. baskısı bulunuyor. Kitabın arka tanıtımında geçen her distopya birileri için bir ütopyadır. Mima'nın her satırı distopya ve kimler için bir ütopya olduğu da satır aralarında diye Hakan Günday tarafından bir yorum yapılmış. Kitabı alma gerekçelerim arasındaki yazarı hiç tanımıyordum. Alma gerekçelerimin arasında hem bu Hakan Günday'ın yorumu vardı hem de kitabın görseli gayet hoşuma gitmişti ki halen görseline baktığımda çok hoşuma gidiyor. Kitabın içerisinde neler anlatılıyor kısmında da geleceğin dünyasındaki toplumların yaşayabileceği otoriter, baskıcı bir rejimden bahsedilmiş. Hatta bu baskıcı rejimin içerisinde Alaz adında bir baş kahramanın bu baskıcı otoriter rejimi yıkmak için bütün basamakları tek tek çıkmasından bahsediyor. Çıktıktan sonrasında da artık yeni bir tane düzen ve insanların daha özgür olduğu bir yeni düzen kuruyor. Ancak daha yeni kurduğu düzen bir yılını geçmeden de sorun çıkartmaya başlıyor. Kitabın yazarı hakkında şunları söyleyebiliriz ki kitabın yazarının ne kadar fazla kitap okuduğunu, bilgili olduğunu kitabın her satırından anlayabilirsiniz. Çünkü zaten bir de kitabın içerisinde yazar kitaplardan da bazı kitaplardan da alıntılar yaparak oralara yerleştirmiş. Kitabı okuduğunuzda George Orwell'ın 1984 kitabını da anlayabilirsiniz. Dan Brown'un kitaplarını da anlayabilirsiniz. Birçok kitapla bağlantıları kurabilirsiniz kitap okurken. Kitabın olumlu yönlerinde bunlar varken, yani söylenecek bunlar varken kitabın olumsuz yanı olarak şunları söylemem gerekecek sadece. Sadece kitabın içerisinde bazı yerlerde olayda kopukluklar olduğunu söyleyebilirim. Örneğin kitabın baş kahramanı önceki baskıcı düzeni yıkmış olmasına rağmen yeni bir düzen kuruyor. Ancak yeni düzenin içerisinde bir kaos oluşmaya başlıyor ki kaosun kimler tarafından oluştuğu ortaya çıkmıyor.
Baş kahraman bulunduğu bütün konumları bırakıp sade bir eve yerleşiyor. Bu sorunu çözmek için elinden geleni yapmak için odaklanmaya çalışıyor. Ancak orada ne olduğunu bilmiyoruz çünkü olay oradan sonrasında kalıyor. Aslında olayın baş kahramanı bu olayı da bu kaosu da nasıl çözebileceğiyle ilgili bir devam yazılmış olsa çok daha güzel olabileceğini düşünüyorum ama yazar bu şekilde bıraktığına göre belki bir sonraki kitapta da bunun çözümünü anlatabilecektir diye de düşündüm. Kitabın içerisinde aynı zamanda birçok yeni bilgiyle karşılaşabilirsiniz. Kitabın içerisinde ailenin öneminden, çocuklara nasıl değer verilmesi gerektiğiyle ilgili de birçok önerilerde bulunmuş, tavsiyelerde bulunmuş. Bu kitabı da okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle ütopik kitaplar, distopik kitaplar seviyorsanız bu da sizlere, bizlere yeni bir bakış açısı kazandırabilecektir. Şimdiden iyi okumalar dilerim.